İsmail. Taç atışı kullandı ileriye doğru Mehmet. Sağ tarafa Cem gelişine vurdu. Dışarı gitti. Kale vuruşu hemen kullanıyor. Ünal sol taraftaki Göker'i gördü. Göker iyi yerleşti Nuvita İlaç savunması. Savunma arkasına doğru Zafer. Kafayla çevirdi arka tarafa doğru. Bir dokunuş dışarı gitti, inanılmaz. Kale vuruşu hemen kullanıyor Ünal sol taraftaki Göker'i gördü. Göker iyi yerleşti Nuvita İlaç savunması. Savunma arkasına doğru Zafer. Kafayla çevirdi arka tarafa doğru. Bir dokunuş dışarı gitti, inanılmaz. Uzun top Zafer. Kontrolü iyi. Zafer kaleye baktı, yerden oynadı. Şimdi kontrolü iyi. Sol tarafa kaleyi düşündü, direkten döndü Göker. Doğru bir pas mı düşündü? İnen bölgede Özcan. Zafer'e gelmedi. İnen bölge. Şimdi Cem Sağlık savunma arkasına yüksek bir top bıraktı. Mehmet Yanık vuruyor, Samet Gülmez. Kullanacak. Uzun yolladı. Kafalardan sekti. Mehmet önünde kaldı. Mehmet vurabilir. Mehmet kaleyi düşündü, dışarı gitti. Mehmet vurdu, dışarı gitti. Taç atışını Özcan kullanıyor. Uzun yolladı. Cem Sağlık indirdi. İnen bölge. Ahmet vurdu. Savunmadan sekiyor dışarı gidiyor. Daha Taç atışını Özcan kullanıyor. Uzun yolladı. Cem Sağlık indirdi. İnen bölge. Ahmet vurdu. Savunmadan sekiyor dışarı gidiyor. Samet'i de bugün pek çok sayıda ileride gördük. Mehmet döndü. Mehmet vuruşunu yaptı. Son anda Safa. Top Cem. Kontrolü iyi. Mehmet gelişine vurmak istedi. Vurdu Samet. Murat kontrolü sağladı. Murat kaleye baktı. Yerden oynadı ama geçmiyor. Hücumun yönü dışında. Şimdi Zafer. Sevdiği toplar. Zafer karşı karşıya. Zafer vurdu, gol! Kontrolü sağladı. Murat kaleye baktı. Yerden oynadı ama geçmiyor. Hücumun yönü dışında. Şimdi Zafer. Sevdiği toplar. Zafer karşı karşıya. Zafer vurdu, gol! Cem kafayla sıyırdı ama. Arkada Ali var. Ali hücum devam ediyor Nuvita adına. Ali ceza alanına baktı. Ali yerden oynadı. Mehmet vurur mu? Mehmet vurdu. Dışarı gitti. Son bir müdahale. Özcan yine orada çalımı yedikten sonra daha büyük sıkıntı oldu. Kafa geldi, gol! Mustafa Dönmez! Özcan yine orada çalımı yedikten sonra daha büyük sıkıntı oldu. Kafa geldi, gol! Mustafa Dönmez! Hücumlar devam ediyor. Gol işte, geçerlik kazanmayan o gol. Burada Zafer topu önden kullanıyor çok net bir biçimde. Ve gol! Seyran Tepe'de ufak bir şimşek girdi. Vurdu, evet vurdu. Kaçtı. Dönen top. İkinci pozisyon, inanılmaz bir gol kaçtı. İyi gol kaçtı.
Mehmet'in vuruşunda işte Samet çıkardı. Yakın mesafe vurdu, gol! Onur o bölgede üzeri yolladı. Murat Saçar. Murat geçti. Murat dörde iki yakaladı Nuvita. Murat pası bıraktı İsmail. Geriye doğru. Ahmet Can dışarı vurdu. Bakalım maç penaltısına gidecek mi yoksa Samet takımını taşıyabilecek mi? Mehmet geliyor. Mehmet geliyor. Mehmet vuruyor. Gol geliyor. İki. Samet ve Mehmet karşı karşıyalar yine. Mehmet. Mehmet vurdu, gol. Aynı. Zafer ve Samet karşı karşıyalar. İşaret var İsmail topun gerisinde. İsmail ve Samet. Joker topun gerisinde. İlk penaltılarda Mehmet Yanık ve Zafer'in karşılıklı gollerinin hemen ardından. Salih topun gerisinde, eğer ki atarsa Nuvita İlaç üst turda.